Şimdi beslenmeyle ilgili de çok soru var. Tek öğün beslenme ne kadar sağlıklı? Bunun için hatta bu beslenmeyle ömrümüz uzar mı diyen izleyicilerimiz bile var aslında. Çünkü tek beslenmenin çok sağlıklı olduğu yönünde sosyal medyada da dolaşan şeyler var. Ama siz zannediyorum buna hep karşıydınız değil mi hocam?
Tek öğün beslenmeye hep karşı değilim ama hep tek öğünü sürekli beslenmeye karşıyım.
Evet.
Ben de haftanın bir veya iki günü tek öğün beslenmeyi deniyorum kendi üzerimde. Bir takım biyolojik işaretleri takip ederek. Ama sizin denemenizi tavsiye etmem. Normal sağlıklı bir erkeğin 18 saatten, bilimsel veriler söylüyor, sağlıklı bir kadının 16 saatten fazla bedenini aç bırakması, hele hele bunu tekrar tekrar 3 hafta, 5 hafta, 10 hafta bir ömür boyu devam ettirmesini pek bilimsel veriler onaylamıyor. Peki Ramazan'da 16 saat aç kalıyoruz ama 18 saat aç kalmıyoruz. 18 saat aç kalsak bile 24 saat aç kalmıyoruz. Yani ben akşam 7'de yemek yerim, ertesi akşama kadar sadece su içerim, bir akşam saat 7'de yemek yerim mantığı her zaman doğru değil. Fakat zaman zaman 5-2 veya 3-4 veya 1-5 gibi iki öğün beslenen birisinin benim gibi haftanın bir veya iki öğünü iki haftada bir tek öğüne geçmesinde bir mahsur yok. Benim mesela bu haftanın başında pazartesim tek öğündü. Bir gece önce saat 8'den sonra bir şey yeme bıraktım. Ertesi akşam saat 7.30 civarında ilk lokmayı ağzıma attım ama gün boyu su eksikliğimi hiçbir zaman aksatmadım. Hatta şekersiz kahvemi, şekersiz çayımı da içtim. Ama bunu 5 gün üst üste yapar mısınız Osman Hocam deseniz bana, ben bunun çok doğru olduğu kanaatinde olmadığımı size söylerim.
Peki mesela bazen aşırı protein tüketme oluyor bu tek öğün beslenmelerden sonra, işte 3 günde aşırı protein yiyeyim. Bunun zararı yok mu mesela?
Aşırı sözcüğünün kendisi zararlı zaten.
Hı hı.
Yani neyin aşırısından bahsediyorsanız o aşırı sevgi de zararlı, aşırı öfke de zararlı, aşırı empati, sempati de zararlı. Aşırı sözcüğünden uzak durun, makul sözcüğünü sevin. Şimdi aşırı protein dediğiniz zaman kilo başına 1,5 gramdan fazla proteinden bahsediyor olursunuz ki bu kilo başına 1,5 gram proteini böbreklerinizi süzüp dışarıya atamaz. 3 gün 5 gün atar, sonra isyan eder size. Bir birincisi. İkincisi, eğer protein tozu gibi yanlış bir şeyi almıyorsanız, peynir altı suyu gibi yanlış bir protein tozu yutmuyorsanız, içmiyorsanız, aldığınız proteinin içinde yüksek miktarda yağ vardır. Ketoz veya ketotik beslenme dedikleri veya keto diyet dedikleri bana göre şarlatanlık da bu.
Hı hı.
Evet kilo verirsiniz ama kalp damarlarınızı tıkarsınız o yağla. Evet kilo verirsiniz ama böbreğinize hasar verirsiniz o protein yüküyle.
Biraz daha ileri gidelim. Yüksek proteinli beslendiğiniz zaman vücudunuz bir asit havuzuna düşmüş gibi olur. Çünkü proteinin yıkım ürünü ürik asittir en başta ve asitlerdir. O asit havuzu kemiklerinizi eritir. Osteoporozun en önemli belirleyicilerinden birisi vücudun yüksek asidoz içerisinde kıvranıp durmasıdır.
Peki çay, tabii kış da geldi. Artık çay çeşitleri de arttı. Çok çay tüketmek zararlı mı?
Çay çok sıcak içmediğiniz sürece, kafein duyarlılığınız yoksa çok çay tüketmenin bir zararı yok.
Hı hı.
Çayın içerisinde kafeinden başka zararlı madde yok. Aslında kafeinin de günlük 400-500 miligrama kadar biz parçalayabiliyoruz. Dolayısıyla yani çayın marifeti çok. Çayın içerisindeki kateşinler muazzam gıdalar. Yani muazzam moleküller. Epigallokateşin gallatın mirnalarımızda, yani bizim hücrelerimizdeki mesaj taşıyan iyi genleri, kötü genleri sen çalış, sen çalışma diye yöneten mirnalarımızda konuştuğunu gösteren yeni bilimsel çalışmalar birkaç aydır üst üste yayınlandı. Dolayısıyla ben çayı için derim ama bir, çaya şeker eklemeyin. İki, çayı çok sıcak içip yemek borunuzu yakmayın, midenizi yakmayın. Çünkü yemek borusu kanserlerindeki artışın temel nedenlerinden biri de bu çok sıcak çay tüketimi.
Evet. Şimdi tabii en çok son zamanlarda merak edilen konulardan birisi kolajen, kolajen arttırmak için. Sizin de bu sabah zannediyorum değil mi bir kolajen domates çorbası tarifi vardı sosyal medyada.
Benim, evet, onu bir izleyicim benim sesimi kullanıp kendi yaptığı bir şeyi paylaşmış.
Ha, öyle mi?
Orada yanlışlık kolajenin domates çorbasından, o domates çorbasından kolajen olmaz.
Evet.
Ama paylaşım çok güzel çünkü domatesin içindeki likopenin en çok faydalanacağınız formatı likopenin domatesi ezdikten sonra domates hücrelerinden içeriye dışarıya çıkarmanız lazım.
Evet. Hah, evet. Evet. Hı hı.
Şimdi bizi izleyenlere bugün bir yeni bir bilgi verelim. Yeni bir bilgi demeyelim de bilinen bir bilgiyi söylememiştik, hatırlatalım.
Lütfen.
Bizim hücrelerimiz ve diğer hayvanların, diğer memelilerin diyelim, biz hayvan değiliz affedersiniz. Diğer memelilerin hücrelerinin incecik ve sıvımsı bir zarı var.
Hı hı.
Ama bitki hücrelerinin zarları bir nevi selülozdan yapılmıştır ve kolay kolay parçalanmaz.
Hı hı.
Eğer siz bir domates hücresinin içindeki likopene ulaşmak istiyorsanız o likopenin parçalamanız lazım. Onu parçalamanın yolu domatesi ezmektir.
Hı hı.
Domatesi salça haline getirmektir, ketçap haline getirmektir ya da domatesi çorbasını yaparak kullanmaktır. Bu bir. İki, likopen parçaladınız, hücre parçalandı, dışarıya çıktı. Likopen yağda eriyen bir madde. Dolayısıyla domatesi yağla birleştirirseniz, yani salatanızda zeytinyağı gezdirirseniz ve salatanızı ince ince doğramışsanız daha çok likopen kazanırsınız.
Evet.
3. Likopen ısıyla çok daha fazla emilen bir madde. O zaman domates çorbası domates salatasından, domates salatası domatesin kendisinden daha iyi.
Evet, ben bugün paylaştığınız tarifi yapacağım zaten sizin sosyal medyada tarif.
Tabii yapın. Yapın. Eğer o domates çorbasının içine bir de zerdeçal ve karabiber eklerseniz size bir şifalı kış çorbası ortaya çıkar. Çünkü zerdeçalın bağışıklık güçlendirici etkisi, zerdeçalın antioksidan etkisi, zerdeçalın biraz önce konuştuğumuz iltihap baskılayan etkisi, domates çorbasındaki likopenin antikanser etkisiyle kolajen üretimine faydasıyla olur. Domates çorbasında kolajen yok. Ama likopen güneş ışınlarıyla gelen zararların kolajeninize vereceği kırışıklığı önler.
Evet, tamam.
Ama yani bir nevi sizin güneş ışınlarına karşı koruyan bir kalkan görevi görür. Dünyada hiçbir canlı domates dışında güneş görüp böyle gerilmez, buruşur. Bir tek domates güneşi gördükçe genişler ve çok ciddi bir şekilde parlar, gergin bir hale gelir. Zaten yayla domateslerinin daha gergin ve daha fazla likopen içermesi güneşe kıyı domateslerine göre dağda yetişenlerde daha yakın olmasıdır.
Peki kolajene tekrar geldiğimizde kolajen gerçekten gençlik iksiri mi?
İle bir kolajen şeyi bir hanım olarak bilgisini derinleştireceksiniz.
Taktık, evet, evet hocam.
Kolajen gençlik iksiri değil ama insan iksiri. Yaşlıya da lazım, gence de lazım. Çünkü bizim vücudumuzdaki bütün dokuları, organları, hatta hücreleri birbirine yapıştıran temel madde kolajen. <clears throat> Onun için Osman Hoca size kolajen bedeninizin çimentosudur diyor.
Evet.
Kemiğinizin %30'u organik madde, o %30'un da %70'i yine kolajen. Yani kemik erimesinin bile faktörlerinden birisi kolajen. Kasım eridi dediğiniz zaman kolajen kaybettiniz demektir. Kasınıza güç vermek istiyorsanız kolajen kazanmanız lazım. Yani kolajen zengini et yemeniz lazım, iç organ yemeniz lazım, sakatat yemeniz lazım. Ya da kolajen ham maddesi olan glisinden zengin, prolinden zengin, hidroksiprolinden zengin, glutaminden zengin bir takım maddeleri bedeninize kazandırmanız lazım. Yumurta olur, tavuk olur, bıldırcın olur, hindi olur veya süt ürünleri olur.
Hı hı. Peki bunu takviye olarak dışarıdan aldığımızda, yani yiyecek olarak değil de ilaç olarak alabiliyor muyuz? Ne kadar faydası var?
Çok daha fazla faydası var. Şöyle açıklayalım. Ben et yediğim zaman etin içindeki kasta bulunan, kas bölümünde bulunan ki yaklaşık %30'u 35'i kolajendir en az kırmızı etin. Kolajeni Kolayca parçalayıp absorbe edemeyebilirim. Ama o kolajeni pişirirsem, jelatine dönüştürürsem o etten daha fazla kolajen kazanıyorum. Onun için eti pişirdiğiniz zaman bırakırsanız pişmiş eti, kemikli eti koyun soğuğa, buzdolabına, jelifiye bir hal alır.
Hı hı.
Jelatin oradan geliyor.
Evet, evet.
Eğer ben o jelatini kolajen hidrozilaz dediğimiz bir enzimle parçalarsam, kolajen peptitlerine dönüştürürsem çok daha fazla miktarda bağırsağım emer. Yani kolajenden jelatin kolajenden daha çok emiliyor. Kolajen hidrozilatı sizin ilaç niyetine içtiğiniz kolajen haplarında, tozlarında, şuruplarında hidrozilat var, yani peptit var. Jelatinden daha fazla emiliyor. Ama şimdi bilim alemi kolajen aktivatörleri diye başka bir alana girdi. O da şu. Derin bir konu ama önemli bir konu. Bizim kolajen maddemizin içinde bir görüşe göre 18, bir görüşe göre 24 tane amino asit var temelde ama bunun çok büyük bir bölümünü 4-5 amino asit oluşturuyor ki ana patron glisin. O zaman ben glisini, prolini, glutamini, arginini, L-triptofanı yani kolajenin ana ham maddelerini toz şeklinde amino asit olarak verirsem peptitten de ileri çok daha kolay emilir. Hatta şimdi bunu kolajen terapisi, aktivatör terapisi diye damar yoluyla da vermeye başladık. Dolayısıyla kolajen gücünü bir sosyetik güç olarak, bir cilt gücü olarak düşünmeyin. Saçınız, tırnağınızın, tabii ki görünüşünüzü, cildinizin kırışıklığını, kolajenini azaltırsınız ama kolajenle kemiğinize güç verirsiniz, kolajenle kaslarınıza güç verirsiniz, kolajenle bedeninize güç verirsiniz. Kolajen kanser yapmaz. Yapsaydı etten kanser olurdunuz.
Evet.
Kolajen otoimmün hastalık yapmaz. Yapsaydı sakatattan otoimmün hastalığa yakalanırdınız. Bütün mesele burada kullandığınız kolajenin temizliğidir. En hassas nokta o. Çünkü kullandığınız kolajenin içinde o hayvanın veya o kemiğin ya da o balığın içindeki ağır metallerin olmaması lazım.
Hı hı.
Balıkların çoğunda maalesef ağır metal yüklü ve o ağır metal yüklü balıklardan daha ucuz kolajen edip satmaya çalışıyorlar. Uyanık olacaksınız, dikkatli olacaksınız ya da eczacınızla bu konuyu konuşarak satın alacaksınız.
Birçok soru geliyor. O sorularla devam edelim isteriz hocam.
Memnuniyetle buyurun.
Boğaz ve burnu koruyan probiyotik var mı demiş bir izleyicimiz.
Bir kere şunu bilelim, boğaz ve burnumuzda çok sayıda zaten probiyotiğe sahibiz.
Hı hı.
Yeter ki ağzımızı, boğazımızı, burnumuzu iyi koruyalım, kollayalım ve temizliğine dikkat edelim. Çünkü diş etlerine yerleşen bakterilerin Alzheimer'a yol açtığını gösteren çok sayıda araştırmanın yapıldığı ve Kanıtlandığı bir devirden geliyoruz. Yani ağız sağlığı hepimizin zannettiğinden daha fazla önemli ve hepimizin en az yılda bir kez bir diş hekimine gidip diş eti bakımı, diş temizliği yaptırmamız lazım. Ve hepimizin günde en az 3 kere, mümkünse 4 kere, 5 kere çok bakımlı olmak adına değil, sağlıklı olmak adına dişlerini fırçalamamız lazım. Bu çok önemli. Ağzımızdaki flora bizi bakterilerden koruyan bir numaralı faktör. Burnumuzdaki flora bir numaralı faktör. Bunun bozulmaması için de çok ağzımızı böyle kimyasal gargaralarla filan oradaki bakterileri yok etmememiz lazım. Gargara yapacaksak tuzlu su, gargara yapacaksak yeşil çay veya ada çayıyla gargara yapabiliriz. Ama bazı bakteriler, özellikle laktobasillerle bifidobakterilerin burada çoğalması halinde ağız ve burun bölgemizde, ki hepsi değil, bazı suşlar, özel suşları var. Mesela Lactobacillus plantarum dediğimiz bir laktobasil var. Bu ağzınızda, burnunuzda çoğalırsa ilk bariyer olarak mikroplara karşı sizi daha fazla koruyabiliyor. Diş eti hastalıklarını önleyebiliyor. Hatta ağız kokusuyla bile mücadele edebiliyor.
Bir başka soruyla devam edelim hocam. D3 vitamini neden K2 vitamini ile kardeş gibidir?
D3 vitamini ve K2 vitamini birbirini tamamlayan bir ikiz, bir eşdeğerdir. Nedeni şu, D vitamini sizin bağırsaklarınızdan daha kolay kalsiyum emmenizi sağlar. D vitamini sizin böbreklerinizden daha az kalsiyum kaybetmenizi sağlar. Dolayısıyla sizi kalsiyum zengini yapar. Ancak kalsiyum sizi zengini yapan bu D vitamini o kalsiyumu alıp doğrudan kemiklerinize götürdüğü gibi o kalsiyumun böbreklerinizde böbrek taşı yapacak şekilde, damarlarınıza damar plağı yapacak şekilde birikmesine engel olamaz. Yani siz bol kalsiyum, bol D vitamini alırken bir taraftan sağlam kemiklere sahip olursunuz, bir taraftan da böbreklerinize taş, damarlarınıza plak taşımış olabilirsiniz. K2 vitamini ile D3 vitamini birlikte kullanırsanız ne olur? Veya kendiniz bol miktarda K2 vitaminine sahipseniz ne olur? Şu olur. K2 vitamini damarınızda birikmek eğiliminde olan, damarınıza plak yapma eğiliminde olan o kalsiyumu alır, götürür, kemiğinize taşır. Böbreğinizden alır, götürür, kemiğinize taşır. Yani orada burada kalsiyum birikmesine K2 müsaade etmez. Bir şey daha yapar K2. Aynı zamanda kemiğin kapısını çalar. Orada kemiği güçlendiren osteoblast dediğimiz hücreleri uyarır. Al bu kalsiyumu adam gibi kullan ve kendini sağlam tut diye mesajlar verir. Ama K2 vitaminini mutlaka sağlıklı birinin takviye olarak alması şart değil. Çünkü sizin bağırsaklarınızdaki probiyotik bakterilere sahipseniz ve onlara yeterince iyi ve mükemmel bir ev sahipliği yapabiliyorsanız Gıdalarla aldığınız K1'den bağırsaklarınızdaki o bakteriler, probiyotik dost bakteriler zaten K2 vitamini yeterince imal ederler. Yani siz maydanoz yerseniz, yeşil yapraklı sebze yerseniz, kekik, ravent, roka yerseniz, yani K1 kaynağınızı zengin tutarsanız ki maydanoz bir numaradır, yeteri kadar K2 üretirsiniz. Boşuna para harcamazsınız. Çünkü D3 K2 alıyorsunuz ya Burcu Hanım.
Hı hı.
D vitamini 1 liraysa D3 K2 aldığınız zaman 5 lira verirsiniz. Çünkü K2 çok pahalı.
Evet.
Ve günde 25 mikrograma ihtiyacınız var epitopu. Dolayısıyla 25 mikrogram için gidin 3 baş maydanoz yiyin, birazcık yeşillik yiyin, kendi K2'nizi kendiniz üretin.
Her şey doğada olduğu gibi o da var.
Kesinlikle.
Şimdi tabii soracağım soru eyvah eyvah diyerek yani aslında cevabından da korkuyorum. Eminim izleyicilerimiz de merak edecektir. Yalnızlık bunamayı hızlandırır mı demiş bir izleyicimiz.
Kesinlikle. İnsan insana olan ilişkiler, insanların diğer insanlarla yaptığı konuşmalar, paylaştığı düşünmeler, paylaştığı hüzünler, sevgiler, sevinçler, olumlu ya da olumsuz insani ilişkiler ki olumlu olması çok daha iyi tabii ki, beyin hücreleri arasındaki haberleşmeyi, haberleşmeyle temin edilen bilgilerin daha iyi bir şekilde beynin bir nevi bellek kasası olan hipokampusa daha iyi bir şekilde yerleşmesini sağlıyor.
Evet.
Yalnızlık ile Alzheimer'a erken yakalanma arasında, daha yüksek Alzheimer riski arasında, yalnızlık ile vasküler demans arasında, hatta Parkinson arasında bir bağlantı var. Ve gerçekten yeni bin yılın en önemli sorunlarından birisi bu. Nedeni şu: eskiye göre biz daha mı yalnızız? Bence daha yalnızız. Yani bu yeni medya, yeni yaşam bizi tabletlere, cep telefonlarına esir etti. Biz başkalarına ihtiyacımız olmadığını düşünmeye başladık. Bu birinci sorunumuz ama ikinci sorun şu. Daha uzun ömür olması demek, 90 yıl sizin yaşamanız demek, 10 arkadaşınızdan muhtemelen 8'ini zaten vefat ettikleri için kaybetmiş olmanız demek. 90 yıl yaşamanız demek sizin muhtemelen başka insanlara zaten daha çok ihtiyaç duymanız demek. Kendi işinizi kendinizin yapabilmesi ihtimalinin daha az olması, daha çok uykusuz kalmanız, daha az hareket ediyor olmanız ki bunların hepsi bellek için önemli. Daha kötü beslenmeniz bellek için önemli. Daha iyi şeyler üretecek düşünce zincirleri kurmanız pek mümkün olmaz. Dolayısıyla uzun yaşamın getirdiği bir yalnızlık da var. Çünkü 90 yaşındaki bir insanın artık çocukları değil, torunları değil, pek çok insandan uzak kalma zamanı. Dolayısıyla yaşlıları yalnız bırakmamak, Yaşlıları çoğalmaya yöneltmek, onları böyle sadece yaşlılarla birlikte paylaşabilecekleri huzur evleri dışında biraz daha sosyal ortamların içinde, ailenin içinde yaşlanmalarını sağlayabilmek bence yeni bir yılın en önemli hedeflerinden birisi olmalı.
Evet tabii hepimiz için doğru insanla ve doğru dostlarla yaşlanmamız hepimize ve gençlerle.
Kesinlikle. Ve gençlerle yaşlanmak. Bu çok önemli. Çünkü gençlerle yaşlanan yaşlıların daha sağlıklı ve daha zihin bozukluğundan, bellek bozukluğundan uzak yaşadıklarını biliyoruz.
Evet tabii şimdi her hafta olduğu gibi Osman Hocamızın mottolarından biriyle kapatacağız. İzleyicilerimiz de merakla bekliyor. Bu haftaki mottomuz efendim, mottomuz ön yükleme yapın, daha kolay zayıflayın diyor Osman Hocamız. Ne diyor?
Bu önemli bir bilgi. Ben özetleyerek bu mottoları çıkarıyorum. İki türlü ön yükleme yapacaksınız kilo kontrolü için veya kilo vermeyi hızlandırmak istiyorsanız. Birincisi, yemekten hemen önce bir ya da iki bardak soğuk su için. Birinci ön yükleme o. Sizin daha kolay doymanızı, daha yavaş yemenizi, daha kolay besinlerle ilişki kurmanızı sağlayabilir bu birincisi. İkincisi, ikinci ön yükleme su içtikten sonra salata ve çorbayla başlamanız. Eğer çorba ve salata ön yüklemesi yaparsanız, bir de tabii ki o çorbayı böyle Rus salatası, Amerikan salatası gibi mayonez zengini, kalori zengini, Sezar salatası gibi arızalı salataya dönüştürmez de bizim mutfağımızdaki çoban salata, yeşil salata gibi 100-120 kalorik bir salatayla yaparsanız volümetrik beslenme diyoruz. Volümle mideniz daha fazla dolduğu için sonraki kalorisi yüksek gıdaları daha az tüketme, dolayısıyla daha az kalori girdisiyle daha kolay kilo verme şansı yakalarsınız. Buna ön yükleme diyoruz efendim. Ön yükleme yapın, daha kolay zayıflayın.
Peki, yine güzel mottolarınızdan birisiyle kapatacağız bu haftada bölümümüzü.
Teşekkürler.
Osman Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, çok kıymetli bilgiler yine.
Teşekkürler. Estağfurullah.
Evet, Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat programının bu haftada sonuna geldik. Sağlıklı bir hafta diliyoruz efendim. Haftaya görüşmek dileğiyle.